Balıkesir şehir merkezinde tarih ve kültür iç içe geçmiştir. Şehrin simgesi olan Saat Kulesi, Zağnos Paşa Camii ve Kuvayi Milliye Müzesi, Undis, merkezde öne çıkan tarihi yapılardır. Kent Müzesi yerel yaşamı tanıtırken, Ali Hikmet Paşa Meydanı ve çevresindeki çarşılar canlı şehir hayatını yansıtır. Atatürk Parkı ve yeni Saat Kulesi ise modern Balıkesir'in nefes alan noktalarındandır. Kuvayi Milliye Müzesi ise Balıkesir'in Kurtuluş Savaşı'ndaki önemli rolünü ve Kuvayi Milliye Hareketi'ni anlatan tarihi bir müzedir. Balıkesir Atatürk Parkı, şehrin merkezinde yer alan göleti, yürüyüş yolları ve dinlenme alanlarıyla sakin bir ortam sunan büyük bir yeşil alandır. Balıkesir Atatürk Parkı, Second just to see you the scene. Şehir merkezine yakın konumuyla, dikkati, doğal güzellikleri ve çeşitli sosyal olanaklarıyla hem dinlenmek hem de açık hava etkinlikleri yapmak için ideal bir mekandır. Balıkesir Atatürk Parkı doğal peyzajı, yürüyüş parkurları ve aileler için uygun alanlarıyla şehre huzur veren bir yeşil alan olarak dikkat çeker. Balıkesir Avlu, modern bir alışveriş ve yaşam merkezidir. Şehirdeki en büyük ticaret merkezlerinden biri olan Avlu, ulusal ve uluslararası markaların mağazaları, restoranlar, sinema salonları, çocuk oyun alanları ve sosyal etkinlik alanlarıyla dikkat çeker. Ayrıca fuar ve kongre merkezleri, kültür ve sanat merkezleri gibi pek çok farklı sosyal olanak sunar.